Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bir psikoterapi sürecindeyim. Eğer psikoterapi sürecinde İslam dışı öneriler bana verilirse ne yapmalıyım? Bir psikolojik rahatsızlık yaşıyorsunuz ve günümüzün en önemli tedavilerinden biri olan psikoterapi sürecine başladınız. Ancak İslam'a uymayan öneriler gelmeye başladı terapistinizden. Böyle bir durumda ne yapmalısınız? Bilmeliyiz ki çağımızda, günümüzde psikolojinin geliştiği ve tekniklerin uygulandığı, yetiştiği yerler İslam dışı yerler, İslam coğrafyası dışındaki yerler. Günümüzdeki insanımızın genel anlamıyla, e, istisnaları tabii ki e, tenzih ederim ama genel anlamıyla İslam'ı yaşamaktan da biraz daha uzaklaştığı, daha seküler bir hayat tarzının geliştiği bir süreçte yaşadığımızı da düşünürsek, bu ikisi birleştiğinde, bu ikisi birleştiğinde terapistlerin de İslami yaşam tarzlarından biraz daha uzaklaşmış olabileceğini bilmemiz gerek. Bütün insanlar gibi. Teknikler de İslam coğrafyası dışından geliştiği için bazı öneriler ve yöntemler size İslam'a aykırı olduğu izleniminde gelebilir. Eğer böyle bir izleniminiz varsa, mesela öyle bir öneri geldi ki bazen danışanlarımdan ne yazık ki duyduğum oluyor bunu. Daha önceki terapi deneyimlerinden bana taşıyorlar. Mesela işte böyle sıkıldığında, sıkıntı yaşadığında bir iki tek iç veya böyle bir sıkıntı yaşadığında sevgili bul. Yani işte gayrimeşru ilişkilerden bahsediyoruz. Bu tarz öneriler, bunun gibi birçok şey. Böyle öneriler geldiğinde bunların size şifa getirmeyeceğini bilmelisiniz. Çünkü Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem hiçbir haramda şifa yoktur buyuruyor. Ve bu konuda bir e, duası da var. Yani hiçbir haramın insanlara şifa vermemesi konusunda. Dolayısıyla böyle öneriler geliyorsa siz düşünce yapınıza, yaşantı tarzınıza, İslam'a daha yakın olduğunu düşündüğünüz, daha rahat edeceğinizi düşündüğünüz bir terapiste geçme hakkınızın bulunduğunu bilin. Başta bundan bahsedin. Eğer benzer şeyler devam ediyorsa yolunuza daha e, rahat hissettiğiniz biriyle devam etmenizi tavsiye ederim. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.